Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sıfırdan kastığımız seride görmüş olduğunuz gibi yeni ödülü almak için hazırız. Yeni bir karakter seçmemiz gerekiyor. Burada Daryl veyahut da Penny seçmemizi istiyor. Şöyle bir gösterelim. Zaten 15 günlük bir hediyemiz var. Bugün de artık ikinci gündeyiz. Şimdi dur bir dakika, ben Daryl'ı seçeceğim. Şimdi Daryl'a geçince bir tıklayayım. Ha tamam, böyle zaten mantıken şey yapıyor. Denettiriyor da bak ha. Aa, ilk defa bu ekranı falan gördüm. Karakterler dönmüyor yalnız. Onları bir döndürmeyi denedim. Döndüremedim. Daryl'ı alacağım ben. Daryl'ın kostümünü daha çok beğendiğim için bu karakteri seçmek istiyorum. Ve şöyle yeni karakterimiz Daryl, hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra diğer ödüller Daryl'la alakalı olacak. Kostümümüz, yıldız gücümüz, aksesuarımız, pinimiz, her şeyimiz ona göre olacak. İkinci günümüzü de bu şekilde halletmiş olduk. Geçen bölümde hatırlarsanız 1000 kupa birden kasmıştık ve bu bölümde sizlere şey yapacağımı söylemiştim. Ödülleri toplayacağımı söylemiştim. Şimdi ne yapalım, kime verelim? Colt'a verelim ya. Colt hala bir seviye abi. Gariban gibi duruyor. Şöyle bu kutuları da açacağım. Kulüp segmentini açabilmek için 900'e kadar açacağımı da söylemiştim ve siz demişsiniz ki 10.000 kupaya kadar sonrasında daha hiçbir şey açma. Onu da o şekilde yapacağım arkadaşlar. Yani bundan sonra kupa yolunu açmayacağız. Şöyle Jessie'ye de verelim. Jessie de bir levelden çıksın madem. Evet, sprey bölmesi geldi. Şimdi şöyle altın alıyorum. Savaş kutusu açıyorum. Brawl Pass yolundaki her şeyi de toplayacağız. Burada da bayağı bir kutumuz var. Bakın 21'e kadar gelmişim. Onu da bir göstermiş olduk. Şimdi şöyle şu 25 güç puanını bir de Bull'a veriyorum. Hepsi iki seviyeye yükselmiş olsun. Ve kulüpleri bu şekilde açmış olduk. En uygun kulüp aranıyor. Beni otomatik kulübe sokacak gibi duruyor şu an. Evet, beni otomatik bir kulübe soktu. Teşekkür ediyorum. Ben bu kulüpte durmak istemiyorum yalnız. Beni niye zorla kulübe sokuyorsun ki? Teşekkürler. Şimdi gelelim kulübümüzü açmaya. Kulübümüzün adını falan hiç düşünmeyeceğim arkadaşlar. Onunla uğraşamam. Slorien yazıp geçiyorum ben. Gereken kupamız 0. Katılım açık, aile dostu olalım. Evet. Konumumuz Türkiye. Slorien sıfırdan yazayım. Çünkü farklı Slorien kulüpleri de vardır. Açıklamadan benim bu kulübün benim olduğunu anlarsınız. Şöyle de bir kırmızı alev yapalım kendimizi. Tamam. Şöyle kulübü oluşturuyorum. Kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakalım dükkanda ne var ya? Yeni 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 deyip duruyor. Dükkanda yine hiçbir şey yok değil mi? Lan dükkan sen var ya sen. Lan kandırıyorsun bizi. Tamam, burada daha fazla bir şey toplamayacağım. Kulüpleri açtık. Bundan sonra 10.000 kupaya kadar bütün ödüller toplanacak, birikecek arkadaşlar. Durum bu. Evet, Stu'ya kadar bekleteceğiz. Şimdi gelelim o zaman bu Brawl Pass'teki yeri açmayı da bir dakika. Onu da açmadan önce şuraya bir girip orana bakacağım. 0.11 efsanevi oranımız vardı. Yani daha çıkacak çok karakter olduğu için muhtemelen efsanevi zaten gelmez diye düşünüyorum. Gelmez hatta yani direkt. Direkt gelmez hocam. Jessie, Bull, Daryl. Tamam. Devam.
Shelly geliyor. Jessie geliyor. Güzel. Karakter umarım çıkartabiliriz. Çıkartırsak güzel olacak. Nita, Jessie. Evet, ilk mega kutumuz hesaptaki ve karakter çıkardık. Hadi bakalım. Ya muhtemelen Ender veyahut da Süper Ender çıkar. Daha fazlasını çıkaramayız diye düşünüyorum ben ama evet, Ender karakter Rosa'yı çıkarmış olduk. Üçüncü Ender karakterimiz sanırım Poco kaldı arkadaşlar. Yani Poco çıkmadı diye hatırlıyorum. Poco yok diye hatırlıyorum. Muhtemelen Poco'dur. Şöyle Shelly, Rosa. Okey, Rosa'yı da direkt 2 level yaptık şu an. Onu da geliştirebileceğiz. El Primo, Jessie ve Penny. Evet, yoldan Penny'yi almamıştık. Penny'yi de buradan çıkarmış olduk. Bak bunu bu arada bilerek beklettim kutuları. Çünkü eğer buradan Daryl çıkmış olsaydı muhtemelen o yolda bana zorla Penny'yi seçtirecekti. Penny kostümünü istemiyorum ben. Çok fazla vurguladım, evet. Yani Daryl'ı istiyordum. Şöyle devam edebiliriz açmaya. Poco'yu da bir çıkarırsak tatlı olur be. Hadi bir Poco be. Hadi şu Mega'yı da sona saklayalım. Son Mega'mız değil. Marketten de bir tane alacağım bu arada, vazgeçtim. Onu da bir alalım. Nita, Bull, Daryl, Barley, Jessie. Çok güzel. Şimdi markete bir geleceğim. 1600 yıldız puanım olmuştu. Onun 1500'ünü Mega'ya gömelim hemen. Ya amacım hesabı geliştirmek olduğu için yani kostümü falan şu an düşünmüyorum. Hadi bismillah. Vallahi geldi. Hadi bakalım. Penny, El Primo, Bull, Shelly ve Carl geldi. Bir süper ender karakter daha. Çok güzel. Üçüncü süper ender karakterimiz Carl olmuş oldu böylelikle. Şöyle yıldız puanı kasıp tekrardan ben o diğer iki megayı da açmaya çalışacağım da. Yani yıldız puanı da bu hesapta işin açığı çok kasılmıyor. Şimdi 11 tane karakterimiz oldu. Dediğim gibi Poco'muz eksik. 3 tane de süper ender karakter eksik. Yani 4 tane karakteri kesin çıkartabileceğiz. Ya şu kupa yollarının hiçbirini alamayacağız. 7 tane karakter o hep geriden bir gelecek. Şimdi isterseniz biraz geliştirmeleri yapalım. Şöyle Shelly'yi basacağım. Nita'ya geliyorum. Nita'yı basıyorum. Colt'u şimdilik basmayacağım. Bu neymiş? Onu size bir sormak istiyorum. 1 level Colt 500 kupa yapalım mı? Zaten 500'ün çok sınırında şu an 1 level 430. Yani bir videonun konusu da o olabilir. O yüzden şu an Colt'u basmıyorum. Şimdilik basmıyorum. Böyle Jessie'mizi de yükseltelim. Jessie'ye ne kadar güç puanı atmış. 5 level oldu. Evet, Daryl'ımız. Şimdi Daryl'ı ben basmayacağım şu an. Neden basmayacağım? Çünkü Daryl şurada 3. günde seviye 5'e yükselt diyor zaten. Hani şu an level basmıyor abi ben buna. Otomatik mi 5 seviye yapacak? Ne yapacak bilmiyorum ama muhtemelen otomatik yapar gibi düşünüyorum şu an. Bu yüzden Daryl'a altın harcamanın hiçbir anlamı yok gibi geliyor. Eğer otomatik yapmazsa zaten güç puanını verirse sadece bana, o zaman yükseltirim.
Şimdilik basmayalım. Altın altındır. Boşa gitmesin. Az bir altın ama boşa gitmesin yani, gerek yok. Sonuçta para yatırmıyoruz. Her şeyi ucu ucuna hesaplamamız lazım. Şöyle Carl'ı da tıklayalım. O yeni yazısı gitsin. Yani 11 tane karaktere ulaşmış olduk bu bölümde. Evet arkadaşlar, hesabımı 1990 kupaya kadar da getirdim. Bu bölümde 2000 kupaya da ulaşmak istedim. Şu anda bolluk ve kıtlık haritası var. Burada Shelly ile birlikte bir çift hesaplaşma girmek istedim. Yani ilk bölümde bir tek hesaplaşma yapmıştık. İkinci bölümde düello yaptık. Üçüncü bölümde bir çift hesaplaşma olsun. Sonraki bölümde de muhtemelen bir savaş topu patlatırız diye düşünüyorum. Bakalım. Kanka ortaya giriyor muyuz? Ortaya giriyoruz, evet. Sen direkt daldın. Helal lan Dynamike. Çok iyi vurdu. Şöyle şunu aldım ben. Kanka ortada bir Barley. Barley ne lan? Ne Barley lan? Çıkın lan ortadan. Hocam siz yiyin birbirinize. Bunlar bot mu ya? Tam şu an çözemedim. Olabilirler ha. Ama kupam 150'de ya. Olmaması lazım. Yok abi, Barley'de kostüm var ki. Kostümlü bot olmuyor. Tamam, bot değiller. Ama hani çok bir farkları var mı? Yani Shelly varken ortada niye Barley ile girersin? Pek mantıklı değil. Hiç mantıklı değil. Ve şu şöyle oynamaya çok alıştım ya. Şu ben videoya bakıyorum, kafam eğik ya abi. Şöyle biraz dik durmak <laughs> istiyorum. Kameraya da bakmak lazım bazen. Onu hep unutuyorum böyle. Böyle aşağı aşağı oynamaya alışmışım iyice. Kral yine tek yiyeceksin, yapma be. Rico'yu da alırım aslında da. Alayım mı? Bekle, alacağım. Biraz bir canlı olsun, geliyorum. Alamadık lan. Başaramadık. Dynamike sen ne yapıyorsun? 20 oldum ben. Şimdi siz nane yemediniz mi? Yediniz. Ben buradayım hala. Sana bir tane daha bir tek atacağım mı? <laughs> Sarıyor biliyor musun? Şöyle bir de seni de patlatalım. Güzel bir şekilde birinciliğimizi alalım. Onun arkadaşı nerede? Sesi geliyor. Doğma sesi geldi. Şurada mıydı ya? Burada mı? Sağ aşağıda. Gel kral, hadi gel. Gel öl gel. Hadi bas ultiyi bas. Helal lan Dynamike yalnız bu kupaya göre iyi atıyor ha. İyi vuruyor. Bu adamda da bir yeni hesap açma durumu olabilir yani. Beklenenin üstünde bir performans. Gel bir daha oynayalım. Gelmedi arkadaş. Oynamadı bir daha benimle. Şu anda 1999 kupadayız. Doğum yılım lan. Allah Allah. Bir kupa lazım bize. Yani bir kupa içinde zaten en kötü yine... Ya yürü git ya. Kutuya vururken adam beni vurdu. Böyle bir şey yok ki. O ikisi birbirini... Lan bir dur Colette, vurma artık beni. Seni keseceğim lan. Gel buraya gel. Kestim oğlum seni, kestim. Sen hak ettin bunu. O şimdi ortaya girer. Tamam, ben de böyle 3 yükümü toplarım. Bizim adamı hiç beklemeyeceğim arkadaşlar. Hop.
Seni aldım. Tamam. El bizde yine ya. Okey. En son ortanın hakimiyetini bir şekilde almayı başardık yine. Şimdi o Daryl var. Daryl tek, diğer takımı bilmiyorum. Diğer takım... Ha, sizsiniz demek ha. Gir bakayım, gir gir. İkinize birden bir ulti çakmak istiyorum. İç içe girsenize ya. Gösterdim ki kendimi. Neyse şöyle yapalım o zaman. Ayrı ayrı çakalım. Güzel. Bunları da indirdik. Gelin sizi de bir indirelim. Gel kardeşim gitme. Al sana da şöyle bir ulti. Zaten takım arkadaşını bizimki indirmiş. Buradan güzel bir şekilde bir artı 9 daha almış olduk. Ve 2008. Evet, 2008 kupaya kadar şu anda çıktık. Kupa yolunu toplamamaya devam ediyoruz zaten. Yani bu Dynamite'ımız da açıldı ama bunları T 10.000 kupada alacağız arkadaşlar. O yüzden lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Şu markete bakayım. Tamam, yine bir taşlı bir teklif gelmiş. Bir de ücretsiz bir şey ver ya. 2000 kupa oldun. Hadi marketten sana da şunu da verdim falan filan. Yok, öyle bir şey maalesef yok. Zaten burada ödülleri buradan toplayabiliyoruz arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.